Liza en küçük çocuklarını okuldan alıyor. New York'ta kış pek de rahat geçmiyor. Hava oldukça soğuk. Liza günlük hayatlarının normal geçmesi için diğer ebeveynlerin yaptığı her şeyi yapmaya ve çocuklara sıcak bir yuva hissi vermeye çalışıyor. Ama ne yazık ki bir yuvaları yok. Liza eşi ve 8 çocuğundan 4'üyle 3 yıldır evsiz. Bronx'ta bir evsizler yurdunda kalıyorlar. Ancak onlar için bazen burada, sokakta oturmak bile yurtta olmaktan iyi. Liza sağır ama konuşabiliyor.
Ev sahibimiz iflas edince banka binayı ipotek etti ve biz de evimizi kaybettik. Hepimiz binayı terk etmek zorunda kaldık. Böylece evsiz kaldık.
New York'ta 20 bin çocuk ve genç evsiz. Liza'nın en küçük çocuğu Aliyah şu anda yaşadıklarını 7 yaşındaki birinden beklenmeyecek kadar iyi tanımlıyor.
Evsizler yurdu evden atılanların gidebileceği bir yer. Önce sosyal hizmetlere gidip orada yaşayabilir miyim diye sormanız gerekiyor.
11 yaşındaki Dallas'ın rüyası ise çok daha farklı. Arkadaşlarını eve davet edemiyor. Çünkü öncelikle yurda misafir çağırmak yasak. Ayrıca bundan çekiniyor da.
Burada yaşadığımı okuldaki arkadaşlarıma anlatmıyorum. Anlatırsam bunu diğerlerine de söylüyorlar. Onlar da bana sen bir yurtta yaşıyorsun ve fakirsin derler. Sonra da üstüme gelirler.
Liza çocuklarının giyimine dikkat ediyor. Yalnızca düzgün eski kıyafetler giydiriyor. Yoksulluklarının anlaşılmasını istemiyor. Lexi ve Justin için evleri burada başlıyor, metroda. Biri 17, diğeri 18 yaşından beri, yani 4 yıldır burada uyuyor ve ısınıyorlar. Onlar da dış görünüşlerine özen gösteriyor. Newyork gibi zengin bir şehirde bu hayati önem taşıyor. Dişler temiz görünmeli. Lexi'nin saçları taranmamış. Çünkü yıkanmak oldukça zor.
Kıyafetlerim bağışlardan. İnsanlar oldukça fazla kıyafet bağışı yapıyor. Yardım kuruluşlarından ya da kiliseden kıyafet yardımı alıyorum.
İki arkadaşın Harlem sokaklarında birçok dostu var. Gün boyu onlarla vakit geçiriyorlar. Sigara içerek ve kendilerine yemek bularak. İki kafadarın nasıl buraya geldiklerini sorduğumuzda genç bir insan için çok fazla neden duyuyoruz. Çocuk yurdu, bakıcı aile, sonra da uyuşturucu. Okulu da bırakmak zorunda kalmışlar.
Ben transseksüelim. Benim gibi insanlar için ayrı evsiz yurtları var. Ancak bunlar bazen o kadar dolu oluyor ki yer bulunmuyor. Normal yurtlara ise gitmek istemiyorum. Orada hep kendimi açıklamak durumunda kalıyorum.
Tahminlere göre New York'taki evsizlerin %40'ını eşcinsel ve transseksüeller oluşturuyor. Aileleri onları kapının önüne koyuyor. Yıllarca sokakta yaşamak Lexi'yi dayanıklı kılmış.
Yurtlarda kalan insanların cinsel tacize ya da fiziksel şiddete maruz kaldığını çok sık duydum. Ama benim bundan hiç korkum yok. Böyle şeyler sokakta her yerde başınıza gelebilir.
İki arkadaşa devlet tarafından aylık 150 euro değerinde yemek fişleri veriliyor. Bu miktarla örneğin Hamburg'dan iki katı daha pahalı olan bir şehirde hayatta kalmak zorundalar. Ücretsiz tadımların olduğu yerleri de iyi biliyorlar. Ancak yine de yetmiyor. Lexi'nin para bulması gerekiyor.
Etrafta dolaşıp kimlerle karşılaşacağıma bir bakacağım. Bazen erkeklerle karşılaşıyorum. Kimi eşcinsel, kimi değil. Beni görüp eğlenmek isteyip istemediğimi soruyorlar. Ben de ne istediklerine bir bakıyorum ve böylece arkası geliyor.
Bronx'a iki küçük kızın yanına dönüyoruz. Babaları Fernando, Liza ile 26 yıldır evli olduklarını anlatıyor. Bundan oldukça gurur duyuyor. Evliliği dışında onun için birçok şey yolunda gitmiyor. Şu anda temizlikçi olarak çalışıyor ve geceleri başka bir evsizler yurdunu temizliyor.
Şimdi biraz para kazanıyorum ama bu geçici bir iş. Bazen gerçekten istemediğim şeyleri temizlemek zorunda kalıyorum. Bu gerçekten zor ama ailem için bu paraya ihtiyacım var.
Belediye Başkanı Di Blasio göreve geldiğinden beri Fernando gibi çalışan evsizler için bir program var. Çekimlerimiz sırasında aile bu program sayesinde bir eve yerleşebileceklerini öğrendi. Onlar için bu adeta bir piyango. Bu ev sayesinde kızlar ilk kez arkadaşlarını evlerine davet edebilecek.